Sizlerle birlikte Fortnite Battle oynayacağız. Evet arkadaşlar, başlıkta da gördüğünüz gibi yeni silah geldi ve silah silahın adı patlayıcı balçık silahı. E, trailer'da gördük zaten bu silahı. E, onun nasıl olduğunu göreceğiz bakalım. Neyse, içerik mağazasına bir bakalım. İçerik mağazasına neler gelmiş. Eee He, evet arkadaşlar, e, büro asileri paketi geldi. E, lirası da yüz dokuz lira. Biz de tabi PlayStation'larda tabi. Neyse, e, kundakçı ve Bushido paketi, Meksika güreşi paketi geldi tabi. Neyse. Hadi bakalım giriyoruz. Heh. Evet arkadaşlar, girdik şimdi. Şu anda kasıyor da neyse. Sorun değil. Neyse arkadaşlar, fok evet, yeni silah geldi ve yeni silah e, yeni silah bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi e, maceramıza nerede başlıyoruz? Tabii ki de e, nerede başlasak ben, ben de bilmiyorum. Ama e, şuraya başlayabiliriz. Bilmiyorum ama yani oraya başlayalım bence. Neyse e, arkadaşlar, atlıyorum. Hadi bakalım. E, Tokat evimiz başlasın ve e, keyifli seyirler dilerim. Hadi bakalım. Burada arkadaşlar ben Şirin Sankar'ın bu tarzını açtım. Şu an gör, görüyorsunuz. Ee, onunla gameplay yapacağım. Neyse e, o İnşallah orada çok adam gel İnşallah orada adam gelmez de arkadaşlar. Çünkü ben orada yapacaklarımı yapacağım tabi.
Ay. Selamünaleyküm Karasakal amca. Şunu alalım. Bir de şu kişiye de alalım. Krom bombasını da alalım arkadaşlar. Karasakal amca bize her zaman böyle lootlar verir arkadaşlar. Yani öyle, öyle Karasakal kaba davranan insanları pek sevmez. Şimdi şunları alalım. Şu loot'u da alalım da. Neyse bakalım. Hadi dol kardeşim, dol hadi. Dol, ben de bekliyorum burada. Aferin. Şöyle gidelim ha. Bu, burada taramalı var. Burada mavi taramalı var. Aha. Sandık. Yine taramalı verdi ya. Bugün ne taramalı günü ya. Neyse bunu bırakalım da. Ahşapı al. Pompalı tüfü yani şey mermiyi de al da. Neyse e, hadi bakalım. Burada lootlandık yeterince. Bak arkadaşlar takla da attım ben böyle. Ben böyle takla atarım. Yeni silah, yeni silah bir göreceğiz. Buralarda yeni silah gelirdi zaten. Adam var oralarda da abi. Adam arabayla öldürdü adamı. Adam gelmiş buraya arkadaşlar. Bacağını yapmış diyeceğim de canım azaldı. Bunu da, bunu şey yapmayı unutmuş ya. Ha, açmayı unutmuş diyeceğim de benim aynı şeyim çıktı. Neyse gel bakalım Kurt Efendi. Aferin aferin. Hadi bakalım ileride koçum benim ya. Koçum aferin. Arkadaşlar işte e, böyle. Bu da arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, bir de yorum atmayı unutmayınız tabi. Neyse e, arkadaşlar biz nereye gidersek gitsek ben tabi tahmin edemiyorum. Neyse. Ben ben sa sadece bu oyunu e, yeni silah göstermek için buradayım. Yoksa şey bak bu sniper alır mıyız? E, kanca eldiveni alamam zaten. Ya kurum bombasını atalım. Aynen. Kurum bombasını atalım. Yerine bunu da alalım yani. Bunu alalım.
Allah Allah. Hadi. Ne çıktım? Aa, yeni silah. Haber mi bu? Oo. La. Oo. Arkadaşlar bu patlatıyor lan. <laughs> Aa, G G bro. G G bro. Arkadaşlar çok güzel avlamadım mı? Bu rakipleri de hasar veriyor. Güzel, ben bu silahla kullanırım la. Ah. Arkadaşlar adam nasıl öldü? Nice. <laughs> Arkadaşlar çok güzel aldım. Ee, tebrik ediyorsunuzdur. Tabi. Çünkü ben, <laughs> çünkü arkadaşlar bu silah komik mi zaten? Neyse kullanırız yani. Sorun yok. Silah, bu silah tabii ki de lazım olacaktır diye biliyorum. Ay pardon ya. Nereye alacağız? Buraya alacağız. Bunun biraz mermisi lazımmış arkadaşlar. Aynı testere testere fırlatıcı gibi. Burası neresi lan? Aa, burası yedilinin üstü galiba. Aynen yedilinin üstü burası. Aa, ışıklar da var. Ha. Bur burada Midas sezonundaki bu masa var. Güzel. Neyse. Selamun aleyküm kurdum. Hadi bakalım. Arkadaşlar vallahi vallahi çok güzelmiş silah ya. Ben bunu kullanırım. Yüzde yüz ben bunu kullanırım. Aha! Kasayı açabiliyoruz. O zaman o kasaya gidelim. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Oo reis, selamun aleyküm. Ya. Canavar! Bu nasıl bir can? Aa! Iron Man beni öldürdü. Aa, bak Tony'cim. Yüz senden bir şey beklenmez Tony ya. Allah Allah.
Ee, arkadaşlar ben de anlayamadım. Ben tam içecekken, yani ben tam yiyecekken adam beni o silahla vuruldu. Vurdu işte. Ya abi ya. Hep sonuncu olma. Hep böyle şey olurken, yani ölürken valla sinirimi arttırıyor. La bu ne? Fırlatabilir. Trambolin. Yok habesini. Neyse. Bakalım şunlara. Görevimi yaptım mı? Yok, hala yapamamışım. Allah'ım. Allah'ım. Neyse yine bu yine gireceğiz. Bu trambolinin ne olduğunu ben öğrenmek istiyorum. Hadi bakalım. Maçta görüşmek üzere. Bu skin var ya arkadaşlar, bu skin eski sezonda, yani beleşte, beleş savaş biletinden. Neyse e, yani ben bunu oynamak istiyorum. Tabii güzel skin. Adam şey yaptı la. <laughs> Adam fark etti, gördü. Neyse arkadaşlar. E, neyse e, şimdi ben fırlatılabilir trambolini göstermeye çalışacağım. İnşallah gösterebilirim. Ya oğlum sen ne skinimi merak eden bir insansın ya. Ne skin'i merak eden insanlarsınız ya. Allah Allah. Siz daha o se bu sezonda o sezonlarda oynamadınız mı? Neyse arkadaşlar. Biz biz şey e, bir yere atlayacağız. E, buraya atlamıştık. Şimdi e, nereye atlayacağız? Tabii ki de siz tahmin edin. Yani dehşetli dehlize atlayacağım da yok orası. Neyse e, şimdi arkadaşlar şekerleme şehrine doğru atlayalım mı? Atlayalım reis. Bismillahirrahmanirrahim. Oo çok çok insan var burada, yani çok rakip var. Yani adam var işte. Ne yapacağız reis? Ha, siz karar verin. Selamun aleyküm. Ne habersin? İşe alındın kardeş. Ee, iyi. C C bura. Bak şunu.
Lan bende biri varsın. Biri var. İki mi bilmiyorum. Lan! Ya oğlum, ben bu pompalıdan nefret ediyorum ya. Ben bu pompalıdan nefret ediyorum arkadaşlar. Ben şu arkadaşlar adamın aldığı pompalıdan nefret ediyorum. Çok nefret ediyorum ya. İkinci kez ölüyorum. Şaka mı ya? Öf. Neden ben şanssız olmak zorundayım arkadaşlar? Söyleyin. Neden ben şanssız olmak zorundayım? İki kilo almıştım. Tabi. Ondan sonra bir tane adam beni oradan vuruyor. Yani beni bir tane yeni silahla vuruyor. Şu trambolini gösteremedim ya. Fırlatabilir trambolini gösteremedim ya. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar olsun. Ee, trambolinin videosunu çek çekebilirsem çekeceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, bir de e, şey yapmayı unutmayın <laughs> tabi. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Bugün bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bye. Trambolin şeyde çekemedim işte ikinci maçta. Fırlatılabilir trambolin çıktı bende. Size onu size onun şeyini göster göstereceğim. Ee, şöyle. Evet, görmüş olduğunuz gibi böylece e, trambolini fırlatarak bir yere gidebilirsiniz.